Teşekkür ederiz.
Daireden çıkan tavuk elenir. İttirme var mı? Ne, ne oynayacağız? Daireden çıkan elenir.
Başla. Hadi Gülce, hadi Ömer. Çek, çek Gülce.
Çek, çek. Çek. Son kişi beni geçene kadar. Son kişi beni geçerse bitiyor.
Kirişten çekiyorum. otuz
Bırak. Vurdun.
Hocam kapatıyor musunuz atölyeyi?
Elmayı düşürdü, birisi hiç dokunmadıysa bile o kazanmış olacak yine.
Geçene kadar yiyecek miyiz?
Tabii. Amacımız burada e, bakanlığımızın her ne kadar on iki aile e, en az olsun dediyse de burada bugün yirmiye yakın ailemiz e, var. E, bir gün boyunca saat bugün saat e, onla gece on otuz arasındaki süre içerisinde e, cep telefonları, e, tablet ya da bilgisayarlardan uzak, sadece çocuklarımızın anneleri ya da babalarıyla ya da kardeşleriyle ya da topluluk içerisinde iletişim e, ağının genişletilmesini e, sağlamak. Vatandaşlarımız, anne babalarımız da heyecanla bekliyordu. Güzel bir uygulama oldu bütün Türkiye genelinde. Biraz önce bir annemiz geldi. Dedi ki siz cep telefonları topladınız. Tamam güzel ama ben şu an dedi eşimi ve çocuklarımı kaybettim dedi. Onlarla nasıl iletişime geçeyim dedi. Biz de tam da hedefimiz aslında kayıp, tabii ki gerçek anlamda bir kayıp değil ama e, ailelerimizin hani cep telefonu olmadan neler yapılması gerektiğini de az çok anlamaları adına böyle bir e, uygulamaya gidildi.
Daveti duyduk. Çocuklarımızla eğlenceli, güzel, telefondan, tabletten, internetten uzak bir vakit geçirmek istedik. Tek başımıza bunu yapabiliyoruz aslında, evet, ama buradaki etkinlikler, değişik faaliyetler, çocukların ilgisini çekebilecek güzel şeyler var. Bunu duyduk. Değerlendirmek adına geldik.
Aslında çocuklarımızın bağımlılığı yok çok şükür. Ama böyle bir etkinlikte bulunmak hem onların farkından, farkındalıklarını oluşturmak adına hem de böyle güzel kalabalık bir ortamda herkesin de bunu yapabiliyor olmalarını görmek adına güzel bir etkinlik oldu.